Ama şimdi dünyada da tabii Allah ahir zaman çok şaşalı yaratmış. Mesela ahir zamanla ilgili hadislerin ben hepsinin çıkacağını çocukken pek tahmin etmiyordum. Yani ilk Mehdilikle ilgili hadisleri incelediğimde şaşırmıştım. Yani olabileceğine ihtimal verdim lise sondayken. Çünkü baktım birçoğu çıkmış hakikaten. Ama sonra kesintisiz çıkmaya başladı alametler. Ama muntazam.
Evet.
A, B, C, D, E, F, G gidiyor yani. Daha hala devam ediyor alametler ya, hayret.
Evet.
Mesela Dabık, yani çok detay.
Evet.
Dabık'a diyor 80 milletin insanı geliyor. Doldular hakikaten. Halen sevkiyat devam ediyor Dabık'a şu an.
Evet.
Halen asker sevkiyatı. Yani 80'in üstünde millet şu an orada toplandı.
Evet.
Gittikçe takviye ediyorlar, güçlendiriyorlar. Yani ne deniyorsa oluyor.
Evet.
Resulullah'ın bütün söyledikleri doğru çıkıyor.
Maşallah.
İşte onun için muhbir-i sadık deniyor. Mesela bu insanların tabii imanını çok güçlendiren bir şey.
İnşallah.
Bu insanların tahmin ettiği bir şey değildi. Mehdi gelenekçileri de hiç ummuyorlardı. Mehdi onlar için çok lüks bir şeydi. İşte ahir zamanda Mehdi çıkacak, Deccal çıkacak. Yani hiç olmayacak bir vaka gibi yani. Hani uzaylılar dünyaya gelebilir diyorlar ya.
Evet.
Onun gibiydi yani. Çok çok uç bir ihtimal olarak görüyorlardı. Baktılar. Yani olay hiç öyle değil. Mehdiyet'le iç içe yaşadığımızı hissettiler.
Evet.
Ama bu sefer hem korktular hem de enaniyetler çok ağır geldi. Çünkü Mehdi hepsinden üstün oluyor.
Evet.
Hepsinin Mehdi'ye itaat etmeleri gerekecek. Ayrı ayrı hepsi içinde mi? Bir kısmı böyle Firavun gibi enaniyetli olduğu için çok ağırlarına gidiyor Mehdi'ye tabi olmak.
Evet.
Ya tahayyül dahi etmek istemiyor. Ya kendini üstün bir insan gibi göreceği için onu bir türlü hazmedemiyorlar. Onun için her yer kaynıyor şu an. Hepsi için demiyorum tabi bu sözlerimi. Bir kısmı için söylüyorum.